Herkese merhaba. Bu videoda projelerimize nasıl crosshair ekleyeceğimizi gördük. Önce User Interface anlamına gelen UI isminde bir klasör oluşturuyorum. Daire şeklindeki PNG dosyamı import ediyorum. Bu bir resim dosyası. Şimdi bunu ekrana yansıtmak için bir widget oluşturmamız gerekiyor. Sağ tıklıyorum. User Interface kısmından Widget Blueprint'i seçiyorum. İsmini Heads Up Display anlamına gelen HUD yapıyorum. Ve açıyorum. Burada oynadığımız ekranın büyüklüğünü temsil edecek bir kanvasa ihtiyacımız var. Canvas'ı ekledikten sonra arama kısmına image yazıyoruz. Image'e tıkladıktan sonra sağ tarafta bulunan brush sekmesinin altında bu image'ı seçebiliriz. Import ettiğimiz crosshair ile bunu değiştirelim. Crosshair'imiz geldi ama birazcık bozuk duruyor. Bunun boyutunu buradan ayarlayabiliriz. Ama eğer kare şeklinde bir resim import etmişsek Size to Content'i tıklayarak bunu normal haline getirebiliriz. Bunu yaptıktan sonra bunu ekranın ortasına koymak istiyorum. Bunu da detaylar penceresinden yapabilirim. Ama burada Anchor kısmına tıklıyorum ve ekranın ortasını gösteren seçeneğe tıklıyorum. Bizim eklediğimiz resmin bu anchor noktasına oturması için kontrol tuşuna basıp aynı seçeneğe tıklayabiliriz. Bu resmin başlangıç değerini merkeze oturtacaktır. Klavyemin ok tuşlarıyla bunu ayarlayabilirim. Bu şekilde tam oturdu ama tam oturmayabilir. İnce ayarı da buradan yapabiliriz. Şimdi crosshair'imiz hazır. Bunu third person karakter blueprint'ime eklemem gerekiyor. Bunun için third person karakter blueprint'imi açıyorum. Ve oyun başladığında bu crosshair'in eklenmesini istiyorum. O yüzden şu node'u çağırıyorum. Bu node akış pinlerini ayırıyor ve oyun başladığında hepsini sırayla çağırıyor. Yani tüm bunların sonuna da ekleyebilirdim. Ama bu örnekte bu node'u kullanabilirim. Bunu yaptıktan sonra iki tane farklı node'a ihtiyacım var. İlki Create Widget. Bu node az önce oluşturduğumuz widget blueprint'inden kullanabileceğimiz bir widget üretiyor. Bu yüzden class pininde oluşturduğumuz widget blueprint'i seçmemiz gerekiyor. Artık bir widget oluştu. Bunu viewport'umuza eklememiz gerekiyor. Bunu da şu node yardımıyla yapabiliyoruz. Bu node'la oluşturduğumuz widget'ı viewport'a ekliyoruz. Şimdi oyunu başlatalım. Oluşturduğumuz crosshair karakterin içinde kaldı. Bunun için third person karakterimizin kamerasını birazcık oynatabiliriz. Şimdi oyunu başlatırsak daha güzel gözükecektir. İzlediğiniz için teşekkürler.